Herkese esen bol. Bugünkü konumuz cehalet ve cahiller. Şunu söyleyeyim ilk baştan, toplumu kötüye götüren ve uygarlıktan uzaklaştıran çoğu toplulukla ilgili videolar yapacağım. Amatör gördüğüm her videomun daha iyisini yapmak için uğraşacağım. Başlayalım. Cahilleri anlatırken iki bölüme ayırıp bunları da bölümlere ayıracağım. İlk cahil topluluğumuz okumayıp hiçbir şey bilmeden ama kendisinin en iyi bildiğini zanneden topluluk. Genelde bunlar toplumumuzun çok büyük bir kısmını kaplıyorlar. Ve bu durum bir genç olarak beni çok rahatsız ediyor. Bu memleket hepimizin. Durmaları belki rahatsız etmiyor beni ama boş boş konuşmaları, eskilik muhabbeti yapmaları, eski köye yeni adet getirme demeleri, doğruyu anlatana sataşmaları, yok sen FETÖ'cüsün gibi ithamlarda bulunmaları beni çok rahatsız ediyor. Genelde çok siklemiyorum, umursamıyorum ama bu duruma bir çeki düzen vermek gerekiyor. Çeki düzen vermek gerekiyor diyorum ama öyle kolay değil. Bu insanlara laf anlatamazsınız. Ne kadar doğru konuşursanız konuşun. Bunlar için o konuştuğunuz şey eğridir. Boşa dememişler. Etme sohbet cahil ile küstürürsün, alma tahret cam kırığı ile kestirirsin diye. Ben bu YouTube kanalını toplumu aydınlatmak için açtım arkadaşlar. Ama gel görelim, böyle insanlar aydınlanmak yerine karanlıkta kalmayı tercih ediyorlar. Benim bu konuda yapabileceğim çok bir şey yok. Anlatıyorsun, anlamıyor. Bir de seni susturmaya çalışıyor böyle insanlar. Doğru bir cümle gördüklerinde öcü görmüş gibi davranıyorlar. Ah bir de yaşın küçükse sen daha cahilsin, bir şey yapamazsın gibi saçma sapan bir cümle kuruyorlar. Evet, bazı şeyleri hayatta yaşayarak öğretirler. Sizin demokratik olarak düşünmeyerek benim gençliğimi ayaklar altına aldığınız gibi. Ama sadece yaşayarak öğrenilmez. Nasıl mı? Cahilliğin yaşla bir alakası yok çünkü arkadaşlar. Sen ister 6 yaşında ol, ister 60 yaşında ol. Sen bu yoldan dönebilirsin. Okuyarak, öğrenerek, araştırarak, sorgulayarak, düşünerek. 6 yaşındaki çocuğun elinde de telefon var. 60 yaşındaki yaşlının da. Çok basit. Eğer doğruları öğrenmek istiyorsan, kaç yaşında olursan ol, araştırarak doğrusunu bulmaya özen göstereceksin. Telefonun da mı yok? Kitap okuyacaksın. Bilgili insanları dinleyeceksin ve kendine bir çeki düzen vereceksin. Sorgulayan insanlara sataşarak değil, sorgulayarak öğreneceksin. Bu anlattığım cahillere toplumu kötüye götürenler videomda bahsetmiştim. Orada demiştim ki artık parti tutanları da ben cahil olarak görüyorum. Oradaki kastım şuydu. Sen demokraside bir adama bakıp düşünmeden, sorgulamadan seçim yapıyorsan senin parti tutmanın çok da bir önemi yok. Senin parti tutman çok önemli değil. Sen mantıklı bir seçim yapamıyorsan senin parti tutmanın bir önemi yok. Parti tutuyorum diye bayrak sallıyorsun. Evet. Ama tuttuğun kişiden haberin olmadan seçim yapıyorsun. Sizce bu davranış normal mi? Tabii ki de değil. Manavdaki domatese bakmadan alıyor musun?
Almıyorsun değil mi? Oy kullanırken de böyle davranman gerekiyor. Kime oy attığına, o insanın nasıl birisi olduğuna bakman gerekiyor. Ben o adamı seviyorum diye illa onu atmak zorunda değilsin. O adama bakacaksın. Diyeceksin ki bu adam bana uyuyor mu? Bu adam neler yapmış? Bu adam doğru düzgün şeylerle uğraşmış mı? Diye düşünerek seçimini yapacaksın. Seviyorum, kalbimde o var diye değil. Manavda bile düşünüp ülkenin kaderini belirleyen seçimlerde böyle fütursuzca hareket etmeleri cahillikten başka bir şey değil. Ben de o yüzden demiştim zaten. Benim tilt olduğum konu da bu zaten. Dağdaki çobanla benim oyumun eşit olması. Bilgisiz bir kimse savaş davuluna benzer. Sesi çok, içi boştur. Sen doğruları anlatırken sana salça olurlar. Sen de sinirlenirsin. Bizim ülkedeki telefonunu çıkar muhabbeti yani. Toplumun düşmanı cehalet, cehaletin düşmanı ise öğretmenlerdir demiş Atatürk. Doğruyu öğrensinler diye sen ben insanlara bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Bir tane cahil çıkıyor, kurabilecek en saçma cümleyi kuruyor. Düşünmek yerine bunu yapıyor. Sonra da zincirleme devam. Bir kişi de çıkıp lan bunlar doğru söylüyor demiyor aralarından arkadaşlar. İşte ben de bu yüzden bu tiplerden ümidi kestim. Bunlara laf anlatamazsın. Aralarından çok nadir dinleyen olur. Pişman olmuştur kendi kafa yapısından dinler. Ama cahili kendi cehaletinden pişman etmek zordur. Çünkü burnunun dikine gider bu insanlar. Kafasındaki boş düşünce bunlara göre her zaman doğrudur. Örnek vereyim. Ekonomi kötü olsa bile kafasına biz süper gücüz, ekonomimiz mükemmel diye empoze ettiği için sen ekonominin, enflasyonun ne kadar kötüye gittiğini anlatsan bile lan yeğenim sen ne mi FETÖ'cüsün der. Yok ekonomi çok iyi şükrediyorum ben gibi absürt argümanlar sunar ve devam. Diğer bölümümüz okuyup cahil kalanlar. Bir insanda şaşırdığım nokta şu. Adam üniversite bile okuyor. O yaşa kadar kafa yapısını geliştirememiş. Cehaletini atamamış hayatında. Atatürk diyor ki zaten biz cahil dediğimiz zaman okumamış olanları kastetmiyoruz. Kastettiğimiz ilim hakikati bilmektir. Yoksa okumuş olanlardan da en büyük cahiller çıktığı gibi hiç okumak bilmeyenlerden de hakikati gören gerçek alimler çıkabilir. Okumamış cahilden daha tehlikelidir arkadaşlar bunlar. Yarın bir gün bir iş kurumunda bir işinizi halletmeye gittiğinizde karşınıza çıkabilir. Diplomalı cahil olmaz deyip kendinizi kandırırsınız. Size diplomasını gösterip dayanak tutar. Der ki ben okudum. Ben cahil değilim artık. Öyle bir sik yok. Atatürk'ün dediği gibi üniversite okuduğunda sen kendini geliştirmediğin takdirde, ilim hakikat öğrenmediğin takdirde cehaletten kurtulmuş olmuyorsun. Diplomalı bir cahil oluyorsun. Üniversiteye gidip kendini geliştirmeyip sadece meslek sahibi olmak sizce mantıklı mı?
Kendini geliştirmedikten kastım yine aynı. Kendine bir şey katmak, sorgulayarak doğruyu yanlışı öğrenmek. Yaptığın işi en mükemmel şekilde doğrusuyla yanlışıyla öğrenmek. Bunu yapmadıkları takdirde iş hayatlarında hileyle hurdayla uğraşıyorlar. Ulan ben doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye kendilerine sormuyorlar. Bir fikirleri de yok kafalarında. Korkunç olan olay da bu zaten iki grupta da. Oturmuş fikirleri yok. Terazi gibiler. Nere ağır basarsa oraya inecek bir kafa yapıları var. Nere bana torpil yaparsa iyidir gibi bir kafa yapıları var. Toplumun çoğunluğu bunu söylüyor. O zaman doğrudur. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz amına koyayım. Toplumun çoğunluğunu oluşturan düşünceler her zaman doğrudur diye bir şey yok. Aslında ananın babanın da hatası var. Çocuğun eline iPad'i veriyor amına koyayım. Çocuk otistik oluyor. Zaten eğitim ailede başlar diye boşuna demiyorum. Sonra sizde devam eder bu eğitim. Okulda falan filan değil. Sizde bitiyor eğitimin kendisi. Arkadaşlar bu insanlarla çok uğraşılmaz. İnsanı deli ederler. Bu insanlar kafalarını çukurdan çıkarmadıkça ben bir şeylerin değişeceğine kendimi inandıramıyorum. En belirgin iki topluluğa değindiğimize göre şimdi de cahil topluluklarına geçelim. Başlıklarla belirteceğim. Düşüncemi de belirtip geçeceğim arkadaşlar. Vatansever olduğunu zanneden cahiller. Öncelikle bunlar vatansever falan değil. Vatanseverlik de böyle yapılmaz zaten. Vatanseverlik fikirlerin bile olmayaraktan yapılmaz. Nasıl mı yapılır? Öğreteyim. Vatanseverlik ülkenin geleceği için sorumluluk almak demektir. Ülkenin kaderini belirleyen seçimlerde doğru düzgün düşünüp karar vermek demektir. Düşünmeden hareket etmek değil. Vatanseverler toplumunda toplumu için doğruları konuşanı desteklerler. Siz ne yapıyorsunuz? Sözde vatanseverliğinizle susturmaya çalışıyorsunuz. Değerlere saygı göstermektir. Vatanseverlik adam kayırmaca değildir. Dürüst ve adil olmaktır vatanseverlik. Boş boş konuşup kafa sikmek değildir. Küçükleri sevmek, büyükleri saymaktır. Kısacası vatanseverlik, vatanının doğrularının farkında olup kendini kandırmak değildir. Yanlış bilgileri doğru kabul edip savunanlar. Belirli bir konu hakkında bilgin yoksa konuşmazsın değil mi? Konuşmaz. Kadir Mısıroğlu'nu, Rıza Nur'u ciddiye alan bir kitle var Türkiye'de. Acıyorum size. Biri masonlara mektup çekiyor, biri de Amerikan mandası olmak istiyor. Koyu bir İngiliz sever kendisi. Tarihçiymiş sözde. Keşke Yunan galip gelseydi diyenlerden doğru bilgi öğreneceklerini zannetmeleri çok boş. Yalan makinesini bağlasak bunlara, tamam mı? Makine bozulur amına. Lan bir de ben doğruları söyleyince FETÖ'cü oluyorum. Savundukları adam FETÖ reklamı yapmış zamanında. Arkadaşlar size nacizane tavsiye. Sadece tarih içinde herhangi bir konuyu Merak saldığınız bir konuyu doğru düzgün bir kaynaktan, bir adamdan öğrenin. Aşırı dinci ve sadece kendi ideolojisini doğru zanneden ya da dayatmaya çalışan elemanlar. Herkes fikrince hür ve özgürdür. Herkes istediğini savunabilir ama dayatamaz. Mesela ben de Türkçüyüm, sağcı bir insanım. Ama insanlara illa siz de Türkçü olacaksınız, siz de sağcı olacaksınız diye dayatmıyor. Arkadaşlar, böyle bilip bilmeden dogmatik dogmatik davranışlara gerek yok. Dogmatizm bu arada var olan herhangi bir fikir ile inanca sebepsiz bir şekilde sorgulamadan inanma düşüncesidir. Her zaman siz doğrusunuz, ben doğruyum diye bir şey yok. Herkes kendince doğrudur. Ama sorgulayarak doğru olmak zorundadır. Durduk yere değil. Bilime karşıt gruplar. Lan bilim bir şeyleri kanıtlıyor. Kanıtı da var ortada ama hala şüpheyle yaklaşıyor. Bunun nedeni de tamamen aşırı dinci olmaları. Aşırı dinci kafa yapısı. Size bilimle uğraşan ve Müslüman olan 7 tane alim sayayım mı? Cabir bin Hayyan, Harezmi, Farabi, Biruni, İbn Sina, Cezeri ve Uluğ Bey. Sonrasında El-Cahiz denilen İslam alimi evrimden bahsetmiştir. Ve bunun gibi bir sürü alim de evrimi savunmuştur. Ama siz sadece Hazreti Adem'den geldiğimizi zanneden bir kafa yapısına sahipsiniz. Arkadaşlar, Hazreti Adem'den önce nice Ademler vardı. Bizim atalarımız yosun bilimsel olarak. Charles Darwin'den yaklaşık 1000 yıl önce bugünkü Irak'ın Basra bölgesinde yaşayan El-Cahiz adıyla bilinen Müslüman bir filozof Kitabül Hayyan adlı kitabında hayvan türlerinin doğal seleksiyon adını verdiği bir süreç içinde nasıl değiştiğini anlatıyor. Bu düşünceler El-Cahiz'den sonra gelen Müslüman düşünürleri de etkilemiştir. El-Farabi, El-Arabi, El-Biruni ve İbni Haldun gibi büyük düşünürler onun çalışmalarını okudu ve etkilendi. Bir Müslüman evrimci olabilir, bilimi savunabilir. Bu doğal bir şey. Şu ayete bakın. Ve o sizi halden hale, çeşitli hallerden geçirerek yaratmıştır. Evet, tabiatta evrim, tehavvül, doğal seleksiyon, istifa, gelişim, tekamül yok değildir. Fakat o doğal seleksiyonu ve gelişimi yapan tabiat değil, tabiatlar üzerinde hakim olan yaratıcıdır. Arkadaşlar, Kur'an'da yaratılış 7 ana kavramla açıklanmıştır. Bu 7 ana kavramın biri yoktan yaratmayı, altısı ise evrimsel, halden hale gerçek yaratılmıştan başka bir şeyi yaratmayı ifade etmektedir. Bir de Kur'an-ı Kerim'de vahiy mesajın amacı bilimsel bilgi vermek değildir. Mevcut kainat ayetine ahlaki bir değer ve anlam yüklemektir. Kur'an da zaten bir bilim ansiklopedisi değil, bir kılavuz. Hayatın temellerinden biri olan bilime de karşıt olmanızı anlamıyorum. Neyse, bir de şunu söyleyeyim. Sen Türkiye'yi mi kötülüyorsun demeyin. Benim öyle bir amacım yok. Ben her konuya objektif bir şekilde yaklaşıyorum, tarafsız olarak. Ben neyse onu söylerim. Cahillik kavramı sadece bizim toplumumuzda değerlendirilecek bir konu da değil zaten.
Dünya çapında olan bir mesele maalesef. Bu toplumun çoğunluğu Osmanlı Devleti'nin devamı karışmış bir milletiz. Yok biz saf ırkız diye saçma sapan ifadeler kurmanıza gerek yok. Gidin padişahların nerelerden geldiğine bakın, anlarsınız. Islahat fermanına dek Osmanlı'da çok bir modernlikten, uygarlıktan söz edemezsiniz. Ama o zaman da cahillik vardı. Bazı Müslümanlar bu reformları dine aykırı buluyordu vesaire vesaire. Uzun konular. Bir ara anlatırım. Bana göre kendisini bilmeyen insan cahildir arkadaşlar. Videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Bu liste sabaha kadar uzatılabilir. Çünkü toplumda yüzlercesi var. Ama başka videolara saklıyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Kanalıma abone olup yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.